Yeni Dünya, Genetik Uyanış Yıl 2147. İnsanlık, genetik mühendisliğinde sınırları zorlamış, doğanın kurallarını yeniden yazmıştı. Başlangıçta sadece hastalıkları tedavi etmek, insan bedenini güçlendirmek için yapılan DNA deneyleri zamanla farklı bir amaca evrildi. İnsanlar ve hayvanlar arasındaki genetik bariyerler kaldırıldı. Sonunda Hibrida Projesi adı verilen deneylerle yarı insan yarı hayvan hibritler yaratıldı. Bölüm 1. Yaratılış. Doktor, Hibrida projesinin başındaki dahiyane ama etik sınırları zorlayan bilim insanıydı. Başlangıçta amaç, insanlara hayvanların güçlü özelliklerini kazandırmaktı. Kartalların keskin görüşü, çitaların hızı, ayıların dayanıklılığı, ancak deneyler ilerledikçe insan bilincine ve zekasına sahip ama fiziksel olarak kısmen hayvan özellikleri taşıyan yeni bir tür ortaya çıktı. Neogenler. İlk başta sadece laboratuvar ortamında büyütülen bu hibritler, insanlığın hizmetine sunuldu. Güçlü, hızlı, zekiydiler. Fabrikalarda çalıştırıldılar, savaşlarda kullanıldılar, eğlence sektöründe sergilendiler. Ama kimse onların gerçekten ne hissettiğini önemsemedi. Bölüm 2. AYAKLANMA. Neogenler, insanlara boyun eğmek zorunda olduklarını biliyorlardı. Ta ki adlı bir birey ortaya çıkana kadar. Aslında hem kurt hem de insan zekası taşıyan bir hibrittir. Gizlice diğer hibritleri örgütler, özgürlükleri için savaşmaları gerektiğini anlatır. Bir gece, Hibrida Araştırma Merkezi'nden kaçış başlar. Binlerce neogen, insanların baskısından kurtulmak için laboratuvarlardan, fabrikalardan ve şehirlerden kaçarak vahşi doğaya sığınır. Orada kendi topluluklarını kurmaya başlarlar. Ancak insanlar, onların özgür olmasını kabul etmez. Onlar sadece deneylerdir, kölelerdir, mülklerdir. Bölüm 3. Savaş ve Yeni Düzen. Hükümet, neogenleri avlamak için askeri birlikler gönderir. Ama hibritler artık eskisi gibi savunmasız değildir. İnsanların geliştirdiği teknolojiyi kullanarak, vahşi doğanın güçlerini de arkalarına alarak savaşırlar. Alpha'nın liderliğinde büyük bir savaş patlak verir. İnsanlar ve kendi yarattıkları hibritler arasındaki ilk savaş. Savaş yıllarca sürer. Sonunda dünya ikiye ayrılır. İnsanların hükmettiği şehirler ve neogenlerin doğada kurduğu medeniyetler. Neogenler, kendi kurallarını ve kültürlerini geliştirirken, insanlar teknolojik üstünlüklerini koruyarak sınırlarını güçlendirir. Ama denge kırılgandır. Ve tarih, iki türün sonsuza kadar bir arada var olup olamayacağını yazmak için beklemektedir. Abone olup beğenmeyi unutma.